Herkese merhaba. Evet, Uçucu Yağperin yeni ayın promosyonlarını ve yeni ürünleri bugün sana tanıtacak. Evet, harika bir ay başladı. Ağustos ayı ile beraber tabii ki yeni ürünler, yeni promosyonlar geldi. Her ay olduğu gibi bu ayda bir ayın ürünü var. %10 indirimli ürünler var, Avrupa'ya giren yeni ürünler var ve sınırlı süre mevcut olan ürünler var. Şimdi başlayalım. Ayın ürünü bu ay Palma Rosa. Ayın ürünü ne anlama geliyor? Ayın ortasına kadar 125 puanlık LRP siparişinde, yani sadakat programıyla verdiğin siparişte sana hediye gelen ürün. Bu ayda Palma Rosa bu ürün 5 mililitrelik boyda. Palma Rosa'nın ne faydaları var, ne şekilde kullanabilirsin? Benim favorilerimden olan Palma Rosa özellikle cilt sağlığında çok güzel kullanabileceğin bir yağ. Neden? Gül yağında da olduğu gibi geraniol içeriği çok yüksek olduğu için cilt rejenerasyonunda bize destek olur bu uçucu yağ. Palma Rosa aynı zamanda eklem sağlığında çok güzel kullanabileceğin bir yağ. Stresli olduğunda sakinleştirici özelliği var. Ne şekilde kullanabilirsin? Avucuna bir iki damla damlatıp bir taşıyıcı yağla karıştırıp cildine uygulayabilirsin bu güzel yağı. Aynı zamanda tabii ki bununla masaj da yapabilirsin. Özellikle çocuğu olan ailelere çok tavsiye ediyorum. Harika etkileri var. Daha fazla ayrıntıya tabii ki benim üzerimden ulaşabilirsin. Onun dışında %10 indirimli ürünümüz bu ay After Sun Spray'imiz. Evet, eğer sen de doTERRA'nın güneş ürünlerini kullandıysan bu ürünün ne kadar muhteşem olduğunu biliyorsun. Tamamen doğal, kesinlikle sentetik içeriği yok. Çocuklarında, bebeklerinde kullanabileceğin, iç rahatlığıyla kullanabileceğin harika bir ürün. Ferahlatır. İçeriğinde aloe vera olduğu için çok güzel nemlendirici özelliği var. Ayrıca hyaluronik asit de nemlendirici özelliğe sahiptir. O içerikte var. Ve tabii ki harika uçucu yağlarımız var. Copaiba, lavanta, sandal ağacı yağı, ölmez çiçek yağı. Yani gördüğün gibi çok güzel, çok değerli ve cildimize fayda sağlayan, rejenerasyonda destek olan uçucu yağlarımız var. Mutlaka doğal ürün kullanmaya önem ver ve bu After Sun Spray'i de müthiş bir his bırakıyor. Şöyle söyleyeyim, bu şekilde açıp kapanan fonksiyonu var. Yani bavuluna da dökülmüyor ve cildine sprey olarak sıkabiliyorsun. Anında kızarıklıkta rahatlama sağlıyor. İçeriğinde peppermint yağı da tabii ki ferahlık veriyor bize. Bu ay %10 indirimle bu ürüne ulaşabilirsin. Onun dışında evet, süper bir haber. Baykuş difüzörü. Evet, yine bir çocuk difüzörümüz var. Sınırlı süre mevcut ve bu baykuş difüzörüne eğer ulaşmak istiyorsan bir an önce sipariş vermeni tavsiye ediyorum. Sınırlı süre mevcut, her an bitebilir. Yanında lavanta yağı ile geliyor bu baykuş difüzörümüz.
4 adet, 4 çeşit müzik fonksiyonu var. Yağmur yağma mesela ya da bir deniz hışırtısı, deniz dalga sesi <laughs> öyle söyleyeyim. Işığı da ayarlayabiliyorsun. Harika huzur veren süper bir difüzör bu baykuş difüzörü. Sınırlı süre mevcut. 15 mililitre lavanta yağı ile geliyor. Ardından şeye devam edeyim. Güneş ürünlerimizden devam edeyim. Harika bir çanta setiyle gelen bir paketimiz var. İçeriğinde After Sun Stick, yani güneş kremi stick'i var yüz ve vücut için. Dudak kremimiz var. Evet, dudaklarını güneş ışığından koruyan harika bir dudak kremiyle geliyor bu set. Yine sınırlı süre mevcut. Eğer elde etmek istiyorsan bir an önce almanı tavsiye ediyorum. Şimdi Avrupa'ya yeni gelen ve kalıcı olan ürünümüzden bahsetmek istiyorum. Shinrin Yoku. Evet, orman banyosu olarak da geçen 1980'lerin başında Japonya'da ortaya çıkan bir tabirdir Shinrin Yoku uygulaması. Ormana çıkıp bütün o kötü enerjilerden arınma, kurtulmada destek olur bu yağ karışımı. Aynı o hissi verir bize. İçeriğinde çok güzel uçucu yağlar var. Ne şekilde kullanabilirsin? Avucuna damlatıp koklayabilirsin. Çakralarına destek olarak uygulayabilirsin. Ve destek olduğu konular konsantrasyon, merkezlenme ve huzur bulup sakinleşme. Yani gerçekten bütün bu günlük hayattaki stres fazla geldiğinde Shinrin Yoku'yu kullanıp kendine destek olabilirsin. Avrupa'da kalıcı hem 15 mililitre şekilde hem de taç şekilde, yani fraksiyonel Hindistan cevizi yağıyla seyreltilmiş şekilde bu iki ürüne de ulaşabilirsin. Şimdi devam edelim bir sonraki promosyonlarla. Bu da iki mevcut doTERRA'da mevcut olan ürünümüzün içeriğinin değiştirilerek daha güzel bir hale getirilmesi. Evet, birinci üründen bahsetmek istiyorum. Bu da PB Assist. Eğer çocuk gıda takviyelerini kullanıyorsan neden bahsettiğimi biliyorsun. Evet, çocuk gıda takviyelerine dahil olan bu probiyotik şimdi daha iyi, daha geliştirilmiş bir formülüyle Avrupa'da karşımızda. Evet, PB Assist Junior'ın devamı olan PB Assist artı yani Plus dahiliye alındığında 7 milyar AFU yani canlı hücre sağlar vücudumuza. Dolayısıyla harika bir bağırsak desteğidir. Ben probiyotiği neden tavsiye ediyorum? Özellikle çocuklarda veyahut da yetişkinlerde cilt sağlığında desteğe ihtiyaç duyduğumuzda ilk başlamamız gereken şey probiyotiklerdir. Yani probiyotiğin o kadar çok faydası var ki bununla ilgili elbette sana daha gerekli, daha ayrıntılı bilgiyi yollarım soruların olduğunda.
Bir sonraki ürüne geçtiğimizde de Mito 2 Max. Evet, mevcut olan Mito 2 Max'imiz yine formülü daha geliştirilerek Meta Power setimizin içine eklenerek Meta Power Mito 2 Max olarak tanımlandı. Bu karışım, bu gıda takviyesi bize ne sağlar? Daha canlı olmamızı, ondan sonra metabolizma sağlığımıza destek olmamızda yardımcı olur. Aynı zamanda hücre sağlığı, hücremizdeki sağlıklı mitokondriyal fonksiyonunu destekler mesela. Yorgunluğumuzu azaltır ve kardiyovasküler sağlığımıza destek olur. Gördüğün gibi yani gün içinde bir yorgunluk hissediyorsan, herhangi bir şekilde canlılığında eksiklik oluyorsa ve tekrardan o enerjiye kavuşmak istiyorsan bu gıda takviyemiz doğal yöntemlerle sana destek olacak ve tekrardan o canlılığına kavuşmanda sana yardımcı olacak. Gördüğün gibi harika <laughs> promosyonlarımız var. Ağustos ayı bomba gibi geldi. Daha ayrıntılı bilgi elbette Uçucu Yağperin Suzan üzerinden ya da Oily Wonderland takımındaki danışmanlar üzerinden Türkçe destek alabilirsin. Hem Türkçe hem İngilizce hem Almanca destek veriyoruz takım olarak. Bize sorularında ulaşabilirsin. Ürünlere indirimli fiyattan ulaşıp bizim danışmanlığımızı alabilirsin. Daha birçok tabii ki servisimiz var. Örneğin benim kitapçığıma ulaşabilirsin. Bizim takıma dahil olduğun zaman ücretsiz bir şekilde web seminerlerimiz var, chat gruplarımız var. Soruların olduğunda Oily Wonderland takımı olarak biz senin için buradayız. Çok güzel bir Ağustos ayı diliyorum.